Değerli dinleyicilerim, bugünkü ilginç olaylar ve şaşırtıcı bilgiler videosunda tarihin en gizemli cemiyetlerinden biri olan illuminati hakkında bilmeniz gerekenleri anlatacağım. İyi dinlemeler. Dünyayı kontrol eden gizli bir cemiyet fikri insanların aklından hiçbir zaman çıkmadı ve bugün popüler kültürde de bu konu sıkça işleniyor. Illuminati yaklaşık 250 senedir tüm komplo teorilerinin merkezinde yer alıyor. Bu teorileri üreten ve inanan insanlar, Illuminati'nin tarihteki büyük devrimlerden savaşlara, suikastlerden darbelere kadar birçok olayın arkasında bulunduğunu iddia ediyor. Aynı zamanda örgütün nihai amacının dünyayı ele geçirmek olduğunu düşünüyorlar. Oysa Illuminati uzun yıllar önce faaliyetlerine son verilmiş bir topluluk. Peki Illuminati cemiyeti kimlerden oluşuyordu? Nasıl üye olunuyordu? İşte tarihin en gizemli topluluklarından biri olan Illuminati hakkında bilmeniz gerekenler. Illuminati nedir? Illuminati hem gerçek hem de hayali bir topluluğa verilen bir isim. Tarihte var olmuş gerçek cemiyet, batıl inanca, dinin sosyal hayat üzerindeki etkisine, monarşiye ve ön yargıya karşı kurulmuş bir topluluktu. Bir de bu cemiyetin hayali bir varoluşu var. Illuminati'nin hayali varoluşu yıllardır komplo teorilerini körüklüyor. İnsanlar bu topluluğun dünya hakimiyetini amaçlayan gizemli, büyük bir organizasyon olduğunu iddia ediyor. Aynı zamanda tarihin en büyük devrimlerinden ve suikastlerinden bazılarının arkasında olduklarını düşünüyorlar. Gerçek Illuminati neydi? Illuminati günümüzde Almanya'nın bir parçası olan Bavyera'da kurulan ve 1776'dan 1785'e kadar var olan gizemli bir topluluktu. Başlangıçta topluluk üyeleri kendilerini mükemmeliyetçi olarak adlandırıyordu. Illuminati topluluğu ilhamını aydınlanma ideallerinden almıştı. Kurucusu ise kilise hukuku profesörü Adam Weishaupt'tu. Topluluğun en temel amacı aklı referans alarak toplumdaki batıl inançlara ve dini etkilere karşı çıkmaktı. Weishaupt, Avrupa'daki devletlerin yönetim şeklini değiştirmeye, din ve devlet işlerini birbirinden ayırmaya ve insanlara yeni bir aydınlanma düşüncesi aşılamaya çalıştı. Illuminati'nin ilk toplantısının 1 Mayıs 1776'da Ingolstadt yakınlarındaki bir ormanda yapıldığı düşünülüyor. Burada 5 adam gizli topluluğu yönetecek kuralları belirlemişti. Sonunda grubun amacı siyasi kararları etkilemeye, monarşi ve kilise gibi kurumları yeniden yapılandırmaya odaklandı.
Illuminati'nin bazı üyeleri yeni üyeler kazanmak için masonlara katıldı. Minerva'nın baykuşu olarak bilinen bir kuş topluluğun sembolü haline geldi. Peki Illuminati'nin masonlarla bağlantısı nasıldı? Masonlar en az Illuminati kadar gizemli bir topluluk. Bu topluluğun tarihi geçmişi Orta Çağ'ın inşaatçıları ve taş ustalarının loncalarına dayanıyor. Masonların neredeyse tüm dünyada birbirine sıkı sıkıya bağlı bir kardeşlik düzeni vardı. Bu nedenle bazı ülkelerde, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde masonlar hakkında çok fazla komplo teorisi üretildi. 1828 yılında Anti-Mason Parti olarak bilinen bir siyasi hareket dahi ortaya çıkmıştı. Masonlar büyük bir organizasyon olduğu için Illuminati'nin bu cemiyetten faydalanmak istediği doğruydu. Illuminati üyelerinin daha fazla üyeye ulaşmak amacıyla masonların arasına girdiği biliniyor. Ancak bu iki topluluğun karıştırılmaması gerekiyor. Illuminati'ye nasıl üye olunuyordu? Illuminati'ye üye olabilmek için topluluğun diğer üyelerinin tam onayını almak, zengin olmak ve ünlü bir aileye sahip olmak gerekiyordu. Üyeliklerde hiyerarşik bir sistem vardı. Önce topluluğa acemi olarak dahil oluyordunuz. Sonra Minerva ve en son Illuminati Minerva yani aydınlanmış üye oluyordunuz. Ancak bu sistem daha sonra değişti ve Illuminati 13 dereceli bir yapıya evrildi. Illuminati ritüel uyguluyor muydu? Illuminati'nin pek çok ritüel uyguladığı biliniyor. Ancak üyelerin kimliklerini gizli tutmak için ritüeller sırasında takma isim kullanıyorlardı. Daha sonradan el konulan gizli belgelerde bu ritüellere dair bazı bilgiler bulunuyor. Örneğin Illuminati hiyerarşisinin en altında yer alan acemi üyeler, yükselmek için bazı gereklilikleri yerine getirmek zorundaydı. Sahip oldukları tüm kitaplar hakkında rapor yazmak, karakterlerinde zayıf gördükleri noktaların bir listesini hazırlamak ve düşmanlarının isimlerini diğer üyelerle paylaşmak. Tüm bunların dışında acemi üye, topluluğun iyiliği için kişisel çıkarlarını feda etmeye tören eşliğinde yemin etmek durumundaydı. Her şeyi gören göz nedir? Üçgen içindeki ihtiyat gözü sembolü, dünyanın dört bir yanındaki kiliselerde, masonik binalarda ve ABD'nin 1 dolarlık banknotunda da görünüyor. Bu simgenin Illuminati'nin dünyayı kontrol ve gözetleme sembolü olduğuna inanılıyor. Öte yandan ihtiyat gözü masonlukta da ilişkilendiriliyor. Gerçekte bir Hristiyanlık amblemi olan her şeyi gören göz, Tanrı'nın insanlık üzerindeki hakimiyetini temsil etmek için erken dönem resimlerinde kullanılmıştı. 18. yüzyılda ise yeni şekillere bürünmeye başladı. Örneğin Jean-Jacques Francis Le Barber'in İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nde bu sembolün değişik bir versiyonu kullanılmıştı.
Buradaki simge, yeni demokratik ulusa göz kulak olan paternalist aklın bir aracı olarak tasvir edilmişti. Her şeyi gören göz sembolü ile illuminati arasında resmi bir bağlantı yok. Her şeyi gören göz, Tanrı'nın bir sembolü olarak masonlar tarafından kullanılmıştı. Muhtemelen illuminati ile masonlar arasında benzerlik kurulduğu için bu sembol illuminati ile ilişkilendirildi. İlluminati dünya hakimiyetinde başarılı oldu mu? Bazı insanlar bugün hala Illuminati'nin dünyayı kontrol ettiğine inanıyor. Fakat Illuminati'nin birçok üyesi masonlara sızdığından ve tam tersi olduğundan Illuminati'nin başarısını değerlendirmek oldukça zor. Ancak pek çok tarihçi orijinal grubun toplum üzerinden ılımlı bir etki bıraktığına inanıyor. Illuminati'nin ünlü üyeleri var mıydı? 1782 yılında topluluk yaklaşık 600 üyeye ulaşmıştı. Bunlar arasında eski bir mason olarak grubun örgütlenmesine ve genişlemesine yardımcı olan Baron Adolf ve Knigge gibi Alman soylular vardı. Başlangıçta sadece kurucu Weishaupt'un öğrencileri topluluğa üye olabiliyordu. Ancak sonradan doktor, akademisyen ve avukat gibi dönemin önde gelen aydınları topluluğa katıldı. 1784 yılına gelindiğinde toplam 3000 illuminati üyesi vardı. Bazı kaynaklar ünlü yazar Johann Wolfgang ve Goethe'nin de bu gruba üye olduğunu söylüyor. Ancak bu durum hiçbir zaman kanıtlanmadığı için oldukça tartışmalı. İlluminati neden ortadan kayboldu? 1784 yılında Bavyera Dükü Karl Theodor, kanunla izin verilmeyen her türlü toplumun kurulmasını ve faaliyetini sürdürmesini yasakladı. Başlangıçta illuminati üyeleri bu yasağın kendilerini etkilemeyeceğini düşündü. Ancak ertesi yıl Illuminati'yi açıkça yasaklayan ikinci bir ferman çıktı. Şüpheli illuminati üyelerinin tutuklanması sırasında üyelerin evlerinde ateizm ve monarşi karşıtı bildiriler bulundu. Böylece Illuminati'nin hem devlet hem de kilise için tehdit oluşturduğu inancı pekişti. Üyelerin tek tek bulunup tutuklanmasından sonra topluluk tamamen kaybolmuş görünüyor. Ancak bazı insanlar Illuminati'nin yer altına devam ettiğine inanıyor. Illuminati'nin kurucusu Adam Weishaupt'a ne oldu? 18. yüzyıl Alman düşünürü Adam Weishaupt, fikirlerinin bir gün küresel komplo teorilerini körükleyeceğini ve en çok satan romanlara ve gişe rekorları kıran filmlere ilham vereceğini bilseydi hayrete düşerdi.
Weishaupt, Hristiyanlığı benimseyen Yahudilerin soyundan geliyordu. Küçük yaşta yetim kaldığı için alim amcası onun eğitimiyle ilgilendi ve bir Cizvit okuluna kaydettirdi. Eğitimini tamamladıktan sonra Ingolstadt Üniversitesi'nin kilise hukuku profesörü oldu. Evlendi ve çocukları oldu. Weishaupt'ın hayatına bakıldığında yaşamının oldukça geleneksel olduğu görülüyor. Ancak dini fikirlerin artık modern toplumları yönetmek için yeterli bir inanç sistemi olmadığını savunduğu için bulunduğu sosyal ortamdan dışlanmaya başladı. Aslında Weishaupt'ı Alman aydınlanmasının öncülerinden biri olarak tanımlamak mümkün. Onun yaşadığı dönemde masonluk Avrupa'da istikrarlı bir şekilde ilerliyordu. Ancak onun düşüncelerini masonların felsefesi tam olarak karşılamıyordu. Bu nedenle yeni bir cemiyet kurmaya karar verdi. Fakat Illuminati ismini verdiği topluluk 18. yüzyıl dünyasında kabul edilemeyecek fikirler ortaya atıyordu. Kadın hakları, kürtaj, modern tıp, ateizm ve demokrasi. Tüm bunlar Illuminati cemiyetinin kurucusu Adam Weishaupt'ın tehlikeli olarak kabul edilmesi için geçerli nedenlerdi. Sonunda cemiyete karşı büyük bir operasyon düzenlendi. Illuminati, dine ve devlete komplo kurmakla suçlanıyordu. Üyeler hapse atıldı, sürgün edildi ve öldürüldü. Sonunda Adam Weishaupt, Bavyera Dükü'nün talimatıyla Ingolstadt Üniversitesi'ndeki görevinden alındı. Bavyera'dan sürgün edildikten sonra hayatının geri kalanını Thüringen, Gotha'da geçirdi ve 1830 yılında hayata veda etti. Illuminati efsanesi neden devam etti? Illuminati topluluğu dağıtıldıktan hemen sonra onlarla ilgili komplo teorileri üretilmeye başlandı. 1797 yılında Fransız yayıncı Cizvit rahip Abbe Augustin Barruel, Illuminati gibi gizli toplulukların Fransız devrimine öncülük ettiğini ileri sürdü. ABD'nin ilk başkanı George Washington, Illuminati tehdidinin önlendiğine dair bir mektup yazdı. Bu mektup, düzenin hala var olduğu inancını pekiştirdi. Daha sonra dünyanın çeşitli yerlerinde gizli cemiyeti kınayan kitaplar yazıldı. ABD'nin 3. başkanı Thomas Jefferson, haksız yere bu gruba üye olmakla suçlandı. Komplo teorisyenleri açıklayamadıkları her olay için Illuminati suçlayan yazılar yazıyordu. Hatta Illuminati, John Frank Kennedy suikastı dahil olmak üzere pek çok suikastın arkasında olmakla suçlanıyordu. İnsanlar neden hala Illuminati'ye inanıyor? Dünyayı kontrol eden gizli bir cemiyet fikri insanların aklından asla çıkmadı ve bugün popüler kültürde de bu konu sıkça işleniyor. 1963 yılında Discordinizm olarak bilinen alternatif bir inanç sistemini teşvik eden Principia Discordia isimli bir metin yayınlandı. Sahte belgelerle sivil itaatsizlik çağrısı yapan yazarlar arasında Robert Anton Wilson da vardı.
Discordianizmin bazı takipçileri ABD Başkanı John Frank Kennedy'nin öldürülmesinin Illuminati'nin işi olduğu belirtilen mektupları dönemin gazete ve dergilerine gönderdi. Wilson daha sonra Robert Shea ile birlikte bir kitap yayınladı. The Illuminatis. Bu kitap daha sonra kült bir başarı haline gelen tüm roman ve filmlere konu oldu. Daha sonra Dan Brown'un Melekler ve Şeytanları da dahil olmak üzere pek çok alanda yeni komplo teorileri ortaya atıldı. Peki yeni dünya düzeni nedir ve Illuminati ile bağlantısı var mıdır? Yeni dünya düzeni teorisine inananlar, elit bir grup insanın dünyayı yönetmeye çalıştığına inanırlar. İddialara göre yeni dünya düzeni sağlamak isteyenler zihin kontrolü uygulayıp ulus devleri ve milliyetçiliği sonlandırmayı ve sosyal düzeni alt üst etmeyi planlıyor. Ancak bu cemiyetin faaliyetleri ve varlığı kanıtlanmamıştır. ABD başkanlarının yanı sıra Beyoncé ve Jay-Z de dahil olmak üzere birçok ünlü ismin bu yeni topluluğun üyesi olduğu iddia ediliyor. Eğer yeni dünya düzenini amaçlayan bir cemiyet varsa bile 1785 yılında faaliyeti sonlanan Illuminati ile ilgili bir bağlantısının olduğunu söylemek yanlış olacaktır. Aslında gerçek şu ki yeni dünya düzenini uygulamak isteyen kişiler Illuminati ismiyle kendilerini saklamaya ve gizli bir örgüt olarak anılmaya devam etmeyi başardılar. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar ve şaşırtıcı bilgiler videosunun da sonuna geldik. Bu ilginç topluluk hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka ilginç videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.